Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Önümde Üstad Rahmetullahi Aleyh'in yazdığı Olgunluk Günahtan Sakınmaktır eseri var. Onun başında da in tectenebu kebaira ma tunhevne anhu nukeffir ankum seyyiatikum ve nudkhilkum mudhalen kerima ayeti kerimesi var. Eğer sizler kebair günahlardan sakınırsanız sizin ufak tefek yaptığınız günahları Allah Teala bağışlar ve sizi en güzel yerde iskanlandırır. En güzel yer neresi? Hiçbir korkunun, hiçbir üzüntünün, hiçbir pişmanlığın olmadığı, ölümün olmadığı, hastalığın olmadığı, aşırı sıcak ve aşırı soğuğun olmadığı tertemiz cennette iskanlandırır. Onu hak etmek için ne yapmamız gerekiyor? Büyük günahlardan sakınmamız gerekiyor. Büyük günahlar. 124 demişler, 114 demişler. Sayıları değişik. En büyük günah da şirk. Allah Teala'ya eş koşmak. Şirk en büyük günah, küfür en büyük günah. Sonra insan öldürmek. Bir cana kıymak, haksız yere. Yani savaş yapıyoruz, cihad ediyoruz mesela ya da birinin cezasını devlet veriyorsa o zaman orada ölümde herhangi bir şey söz konusu mu? Değil. O hak olarak. Allah Teala'nın hakkı var. Allah'ın hakkı olarak öldürülen hariç, onun dışında asla bir cana kıymamak. Bu da en büyük günahlardan biri. Yine zina etmek, namusa uzanmak, o da en büyük günahlardan. Aynı şekilde başkasının malına el uzatmak da büyük günahlardan. Böyle günahları sayıyoruz. Bu 124 tane veya 114 tane büyük günah var. Gıybet etmek de dahil olmak üzere ölçüye, tartıya riayet etmemek mesela. Müşteriyi aldatmak mesela. Alışverişte aldatmak, faiz yemek. Bunlar da büyük günahlardan. Tamam. Bu tür büyük günahlardan sakınırsanız sizin ufak tefek yaptığınız hataları Allah Teala affı mağfiret eder. Bu sene bir şey öğrendim.
Hani 50 sene geçti, yeni yeni şeyler daha öğreniyoruz. Bu sene bir şey daha öğrendim. O da ne? Duanın, yalvarışın kabulü için acziyete düşmek. Aciz olmak, aciz hale düşmek yani. Hani kitaplarda okuyoruz. El-fakru diyor. El-fakru ilallah. Kitaplarda okuyoruz. Acizliğe düştü. Ne? Allah'tan başka gidecek kapın olmadığını fark ettiğin zaman en güzel ibadeti yapıyorsun. Seni ondan başka affedecek kimsenin olmadığını kafana yerleştirdiğin andan itibaren ona yönelmeye başlıyorsun. Ona o şekilde yönelmekle cenneti hak ediyorsun. Hazreti Ali radıyallahu anh'den rivayet aklımda öyle kalmış. Hiç günah işlemeyip Allah Teala'nın huzuruna gitmektense, böbürlenerek gidiyor çünkü insan, günah işleyip de tövbe üzere gitmeyi tercih ederim. Çünkü sen Ya Rabbi beni affet diye Allah Teala'ya yöneldiğin anda Allah Teala El-Berr ismiyle sana yönelecek. Sana icabet edecek, sana hemen cevap verecek. Ondan da ümidini kesmeyeceksin. En büyük günahları işlesen bile Allah'ın affedeceğinden asla şüphen olmasın. Allah Teala affeder. Affeder. İslam kin tutmayı kabul etmiyor. İslam öncesini temizliyor. Mesela hadis-i şeriflere bakıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize olan müjdelerine bakıyoruz. İki cuma arası müminin günahları affolur diyor. Yarın cuma namazı kılacağız, değil mi? Bir önceki cumadan yarına kadar işlediğimiz ufak tefek günahları Allah Teala cuma namazına yönelmemizle affediyor. Bir. İki, abdest arası, abdest uzuvlarıyla yaptığın ufak tefek günahları Allah Teala affediyor. Ağzımıza su veriyoruz, burnumuza su veriyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, kollarımızı yıkıyoruz, ayaklarımızı yıkıyoruz, başımızı mesediyoruz. Bu halimizde, bu uzuvlarımızla günah işlediysek o günahları da Allah Teala döküveriyor. İki mümin bir araya geldi, birbirlerine musafaha ettiyse, uzun zaman görmemişler, bir gün, iki gün, üç gün, beş gün neyse birbirleriyle karşılaştılar. Selamun aleyküm, elini uzattılar. Musafa. Kucaklaşma değil de, kucaklaşmada biraz haddi aşma olabilir. Bazıları kemik kırar gibi böyle sarıyor. Kütür kütür ediyor. Değil mi? Hele güçlüyse gücünü ya git başka yerde kullan, değil mi? Geliyor hele hele zayıf adamların böyle sıkı veriyor.
Kucaklaşma yok. Kucaklaşma ne zaman? Çok uzun zaman geçtiyse büyük küçüğü kucaklar. Büyük küçüğü alır, bağrına basarsa o şefkattendir, o güzeldir. Küçük büyüğe gidip de sarılmaz, kucaklaşmaz. Ama bizde adet olmuş, kucaklaşma dediğimizde ne? Yanak yanağa öpüşmek. İki erkeğin öpüşmesi diye bir şey olabilir mi? Olamaz yani. Tamam, kucaklaşma yok. Musafaha var. Sünnet olan o. İki kişi musafaha etti, birbirlerinin elini tuttu, birbirlerinin elini bırakıncaya kadar. Ya da göz göze baktı, selamun aleyküm kardeşim dedim. O da aleyküm selam dedi. Göz göze geldik. Gözümüzü birbirimizden ayırdığımız ana kadar ne yapıyor? Küçük günahlarımız dökülüyor. Bunu çoğaltmamız lazım. Bu tür amellerimizi. İki namaz arası, abdest arası, cuma arası, iki bayram arası, bir ömreye gitmişsin, sonra bir daha umreye gitmişsin veya hacca gitmişsin, öncesi ya da ciddi olarak Allah Teala'ya yönelmişsin, Ya Rabbi ben pişmanım demişsin, günahlarını gözünün önüne getirmişsin, gözyaşı akıtmışsın. O bir damla gözyaşı cehennemin ateşini söndürüyor. Senin cehenneminin ateşini söndürüyor. Ne kadar büyük değil mi? Ne kadar güzel. İn tectenibu kebaira ma tunhevne anhu nukeffir ankum seyyiatikum ve nudkhilkum mudhalen kerima. Müjdeyi vermiş Allah Teala. Ne güzel. Devamlı tövbe etmemiz lazım. Ha tövbemize de tövbe gerekiyor. Ayrı bir durum ama devamlı tövbe edelim. Ve Allah Teala'ya karşı acziyetimizi ikrar edelim. Mesela adama diyorlar ki bilmem kaçıncı evre kanser olmuşsun. Ey adam artık yapacak bir şey yok, sen git rahat rahat huzur içinde evinde öl diyorlar bir nevi. O demeye getiriyorlar. Gönderiyorlar. Adamın hiç yapacağı bir şey yok. Bakıyorsun eğer inanç varsa, iman varsa kalbinde. İmansızlar ayrı, kafir, esfel-i safilin, onlara diyecek bir şey yok. Sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. İster korkut, ister korkutma. Onlar aynı. O kafirlere değil. Mümin olup da hastalığa düşmüş adam gitti son evre artık yapacak bir şey yok dedi. Ümitsiz vaka ne yapıyor? Açıyor elini, ya Rabbi sen bilirsin. Değil mi? Ona ihtiyacını hissediyor. Çünkü ondan başka onun o halini gören, o halini bilen, o halinden onu kurtaracak kimse yok. Allah'tan başka. Değil mi? Ha, büyük günah işliyoruz. Büyük günahlarımız var ve bırakamıyorsak kendimizi Allah'a karşı aciz hissedelim. Ya Rabbi ben kime gidersem gideyim, ya benimle dalga geçecek, ya işte bu yaşa kadar gelmiş bu günahımı işliyor diyecek, ya şöyle ya böyle. Ne yapalım? Kendimizi Allah arasında.
Ya Rabbi ben ettim sen etme. Beni af mağfiret et. Senden başka kimse bunu bana terk ettiremez. Bana da gayret ver diye yalvaralım. Umulur ki faydası olur. O zaman da Allah Teala en güzel yere bizi alır. Bir hikayeyle bitireceğim. 1970'li yıllar. 79 gibi babam elimi tuttu, Kavaklı Camisi'ne ilk Cuma'ya götürdü beni. Kavaklı Camisi'ne Cuma'ya giderken anlattı. Şurada diye. O zaman duvarları vardı. Şimdi duvarlarını falan yıktılar. O günkü duvar yok. Taş duvar gibi bir şey vardı. Tuvaletler falan vardı önünde. Onlar falan yıkıldı. Eski Kavaklı Camisi'nin halini hatırlayanlar vardır. Oraya geldiğimizde dedi ki, Cumhuriyet diye bir adam vardı. Cumhuriyet. İsmi Cumhuriyet. Ayık gezmiyor. Çorbacılık yapıyor. Çorba yapıyor. Sabah namazından önce gidiyor. Akşamcı kendisi. Ama sabah namazından önce gidiyor. Çorbayı hazırlıyor. Ne kadar fakir, fukara vesaire varsa geliyor orada. Onlardan para da almıyor. Cömert ancak ayık gezmiyor. Ayık gezmiyor. İşte Isparta'ya yeni geldiği dönemlerde işte şu duvarın yanında dedi, bağırıyordu. Allah'ım ya Rabbi, Ramazan ayı geliyor. Artık senden utanıyorum. Yaşım da kemale erdi. Şu zıkkımı terk edemedim. Ya benden bu rızkı kes ya da canımı al da bu Ramazan bari senin huzurunda içmeyeyim. Böyle bağırıyor. Üçüncü gün, beşinci gün neyse Ramazan'ın ilk günleri haber geliyor. Hocalar namazını kıldırmak istemiyorlar. Yıllar sonra birinin cenazesindeydik. Geberesi dedi, bir toprağa atalım da bunu bırakalım gidelim dedi. Birinin arkasından giderken, cenazesinin arkasından giderken bir saat, 1,5 saat sürdü. Çok uzadı. Geberesi dedi. Bir de yolu pek şey değildi ama bizim dost ahbaplardan bir tanesine yardımcı olmuş falan, çok rica ettiler. Hocam siz de buyurun gelin falan dediler. Öyle deyince üstad cenazesine gitti. Muhtemelen gitmezdi belki. Mecburen gitti. Ben de şoförlük yapıyorum. Yıllar sonra geberesi bir toprağa vermediler şu adamı. Toprak bile kabul etmiyor dedi. Bir saattir arkasında bizi yuvarlatıyor dedi. Kızdı yani. Öyle olunca ben cesaret buldum dedim. Yani bu böyle de güzel bir cenaze hatırlamıyor musunuz dedim. Güzel bir cenaze yok muydu Isparta'da? Cumhuriyet'in cenazesinden daha güzel görmedim dedi.
Öyle bir tövbe etmiş ki o tövbe üzere vefat etmiş. Güzel tövbe edelim. Belki yani Cumhuriyet gibi erkenden gidelim demiyorum ama hayatımız dürüst olsun, düzgün olsun, Allah Teala'ya yönelelim, Allah Teala'dan isteyelim, Allah Teala bize verecektir. Hepimizin kötü bir sürü ahlakı var. O kötü ahlakımızdan kurtulmanın tek çaresi, her şeyin sahibi olan Allah Teala'ya olanca samimiyetimize, olanca acziyetimizle, fakrımızla yönelmek. Nemiz var ki? Göz kapağımıza dahi hakim değiliz. Öyle mi? Herhangi bir yerimizde herhangi bir kanser hücresi olsa onu engellemeye de gücümüz yetmiyor. Buyur, bir sürü ilaçlar var. İlaçlar çıktıkça başka hastalıklar da peyda oluyor. Belki eskiden beri vardı da hastalıklar ama bunu engelliyorsun, başka bir şey çıkıyor önünde. Onu engelliyorsun, başka bir şey. Ne? Her şeyin sahibi. Ona dön. Allah Teala her şeyin hakimidir, her şeyin sahibidir. Allah Teala gerçek tövbe edenlerden eylesin. Çünkü ölüm öyle bir şey ki ecel, ölüm hiç beklemediğin anda geliveriyor. Bekliyorsun, ölelim diye istiyorsun, ölmüyorsun. Niceleri var, öleceğim diyor, ölemiyor. Herkes ümidini kesmiş adamdan, hastalıktan, yaşlılıktan vesaireden. Niceleri var, dağ gibi bir bakıyorsun yok. Öyleyse ecel hemen ensemizde. Ecel gelmeden önce tevbemizde acele edelim. Allah Teala tövbe üzere yaşayanlardan, tövbe üzere vefat edenlerden eylesin. Hiç işlememiş gibi kabul etsin, cennette de beraber eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.